Klinik hukuk eğitimi, hukuk fakültesi öğrencilerinin öğrendikleri teorik bilgileri uygulamayla birleştirerek içselleştirdikleri bir eğitim metodudur. İnteraktif öğrenme yönteminin uygulandığı bu yöntem ile öğrenciler ezberleyerek değil, edindikleri bilgileri hayata geçirerek, bir diğer ifadeyle pratik deneyim kazanarak öğrenmektedirler. Hukuk klinikleri programının en önemli fonksiyonlarından biri, dezavantajlı grupların adalete erişimini kolaylaştırarak geleceğin hukukçularına bugünden sosyal adalet bilincinin kazandırılmasıdır. Öğrencilerin ders sonunda adli alanın işleyişini analiz edebilmeleri, adalete erişimde yaşanan zorlukları belirleyebilmeleri, hukuk etiğine ilişkin davranış ilkelerini benimseyerek yazılı ve sözlü hukuki görüş hazırlayabilmeleri, hukuki problem çözme, etkili iletişim tekniklerini kullanma konusunda bilgi sahibi olmaları planlanmaktadır. Seçmeli ders olarak açılması planlanan hukuk klinikleri dersi, dersin verimli geçebilmesi adına sınırlı kontenjanla açılacak ve öğrencilerimizin dersten maksimum verim almaları sağlanacaktır. Dersi alan öğrencilerimizin günlük hayatta toplumu da sıklıkla ilgilendiren aile hukuku, tüketici hukuku, bilişim ceza hukuku, göçmen hakları, hasta ve engelli hakları gibi alanlarda çalışmalarda bulunması ve teorik bilgilerini pratik olarak da uygulamaya dökmeleri hedeflenmektedir. Bölgemizde bulunan kurum ve kuruluşlarla yapılacak işbirliği protokolleri ile dersin yürütülmesi ve öğrencilerimizin uygulamada aktif olarak rol alması sağlanacaktır. Hukuk eğitimi bakımından oldukça önemli olduğu kanaatinde olduğumuz hukuk klinikleri dersi, lisans programımızın ilerlemesiyle birlikte aktif hale gelecektir. Ek olarak hazırlanan kurgusal duruşma salonlarımızda öğrencilerimizin uygulama yönelik olarak becerilerinin artmasına katkı sağlayacaktır. Bu kapsamda farazi olay ve yargılamalar kurgulayarak yine öğrendikleri teorik bilgileri pratiğe dökebileceklerdir.